Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba seans ortasındayız. Avrupakent G Y O halka arz edildi bilindiği üzere geçtiğimiz hafta talep topladı. Yarın itibariyle de yani yirmi bir Aralık iki bin yirmi üç Perşembe günü itibariyle de Borsa İstanbul'da e, işlem görmeye başlayacak hisse A V P G Y kodu ile. Avrupakent G Y O'nun tavan bozup bozmayacağı yatırımcılar tarafından merak ediliyor. Zira e, son dönemde halka arz edilen hisseler kötü durumda. CATES, BEGYO ve SURGY halka arz fiyatının altına düşmüş durumdalar. Bunun yanı sıra M G M T'de, Megametal'de halka arz fiyatına yakın seviyelerde işlem görüyor. Bu hisselerdeki durum e, yatırımcıyı korkutuyor açıkçası. Bu nedenle A V P G Y ile ilgili ne zaman tavan bozar, hemen tavan bozar mı, halka arz fiyatının altına gelir mi gibi sorular e, dile getiriliyor. Buna kısaca değinelim. Ak Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilmişti. Bilindiği üzere Avrupakent G Y O'nun on üç on beş Aralık tarihleri arasında talep toplamıştı. elli beş lira sekiz kuruştu lot başına fiyat. yüz milyon lotu satılmıştı. beş buçuk milyar liralık halka arz büyüklüğü var. Son derece büyük bir halka arz. Şimdiye kadar Borsa İstanbul'da gerçekleştirilen en büyük ikinci halka arz olarak da kayıtlara geçti A V P G Y. yüz milyon lotun yetmiş sekiz milyon lotu, yetmiş sekiz buçuk milyon lotu bireysel yatırımcıya ayrılmıştı. Yani yetmiş sekiz buçuk milyon lot küçük yatırımcıda. yirmi milyon lot yurt içi kurumsal yatırımcıda ve yüzde bir buçuğu da yani bir buçuk milyon lot da yaklaşık olarak şirketin grup çalışanlarına arz edildi geçtiğimiz hafta itibariyle. Şirketin e, Borsa İstanbul'da işleme başlamasıyla birlikte piyasa değeri yaklaşık yirmi iki milyar lira olacak. Tahta büyüklüğü de beş buçuk milyar lira olacak. Halka arz ta-, taahhütlerinde neler var? Onlara baktığımızda şirketin bir yıl boyunca sermaye artırımı, artırımı yapmama ve yine bir yıl boyunca hem şirketin hem de e, ortakların pay satışı yapmama gibi taahhütleri bulunuyor. Peki kritik nokta neresi? O da şu: fiyat istikrarı var mı şirketin? E, zira fiyat istikrarı olan hisselerin e, halka arz fiyatı altına düşme gibi bir sıkıntısı olmuyor genellikle. Mesela SURGY'de fiyat istikrarı uygulanmadı, BEGYO'da uygulanmadı. İkisi de e, halka arz fiyatının altına düştü. Çates'te aslında fiyat istikrarı vardı ama e, ilk beş gün için e, belirtilmişti onaylı izahnamede. İlk beş günden sonra e, halka arz fiyatının altına düştü. Maalesef e, durum üç hissede de bu şekilde. Tekrar A P G Y'ye dönecek olursak Ee, Ak Yatırım Konsorsiyum liderliğinde bilindiği üzere halka arzı gerçekleştirildi. Ee, Ak Yatırım'ın onaylı izahnamede yetkisi bulunuyor fiyat istikrarı için. Bunu inceledim dün itibariyle. Ee, on beş gün boyunca o fiyat istikrarı yapma yetkisi var. Ancak kesin mi? Maalesef bu konuda bir kesinlik belirtilmemiş. Hatta e, ister yapar ister yapmaz, istediği zaman yapıyorsa bile bu işlemleri durdurabilir şeklinde ibareler mevcut. Bunun görselini de videoya koyacağım. İsteyen arkadaşlar oradan da detaylı şekilde okuyabilir. Kısacası böyle bir e, yetkisi var. E, fiyat istikrarı için yetkisi var Ak Yatırım'ın, konsorsiyum lideri olan Ak Yatırım'ın. Ancak kullanmak zorunda değil bu yetkisini, yani fiyat istikrarı yapmak zorunda değil. Yapacak olursa ne kadar yapacak? O da yaklaşık on beş milyon lotun karşılığı olan sekiz yüz küsur dokuz yüz milyon liralık bir parayla fiyat istikrarı yapma durumu var. Bunu da ancak ilk gün tahtaya verilecek olan emirlerden, yani yarın ve sonraki gün Perşembe ve Cuma günü tahtaya gelecek olan emirlerden görebiliriz. Dikkatli takip etmekte fayda var. Son olarak şirketin halka arzdan elde edeceği net üç buçuk milyar liralık geliri nerede harcayacağına da değinerek videomuza son verelim. E, şirket e, halka arzdan elde edeceği üç buçuk milyar liralık, liralık geliri Şişli, Şişli projesinin finansmanında ve e, yatırım finansmanlarında kullanacak. E, neden üç buçuk milyar liralık gelir elde ediyor beş buçuk milyar liralık halka arzda diye soracak olursanız buna da cevap verelim. Çünkü satılacak, satılan yüz milyon lotun tamamı şirketin bedelli sermaye artışı için kullanılmadı. altmış beş milyon lotluk kısım sermaye artışı için kullanıldı. otuz beş milyon lotluk kısım ise ortak satışı olarak gerçekleştirildi hatırlanacağı üzere. E, fiili dolaşım oranı da, yani halka açıklık oranı da şirketin yüzde yirmi beş olarak gerçekleşecek. Yarın itibariyle e, işlem görmeye başlıyor A V P G Y. Yolu açık olsun diyelim. Yatırımcılara da bol kazançlar dileyelim. Mutlaka bütün hisseler için işlem açarken paranızı üçe, dörde, beşe bölmeye ve kademeli alım, kademeli satım yapmaya özen gösterin. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. E, krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.